Merhaba sevgili takipçilerim. Şimdi sizlere çok güzel bir tarif vereceğim. Hazır yufkadan yaptığınız börekler çıtır çıtır olacak bu karışımla. Şimdi içerisine gördüğünüz gibi 3 kaşık un attım. Yarım bardak sıvı yağ ekliyoruz çay bardağıyla ve 1 çay bardağı dolusu da tereyağı erittim. İsterseniz siz bunu sıvı yağda tamamen yapabilirsiniz. Tereyağını ben lezzet katması için tercih ettim. İçerisine kesinlikle olmazsa olmazı olan elma sirkesini muhakkak ekliyoruz. Çünkü çıtırlığını bu verecek. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu elma sirkesini, üzüm sirkesi de olur. Sirke çeşidi fark etmez. Ekliyorum içerisine. Bunları güzelce yedirip karıştırdıktan sonra şimdi üzerine bir de bunun su ilave edeceğim. Suda da ben böyle önce bir bardak döktüm. Ardından ihtiyaç duydum, kıvamına baktım. Tekrar bir yarım bardak daha ekledim. Yani 1,5 çay bardağı su eklemeniz yeterli olacak. Homojen bir şekilde karışımını elde ediyoruz. Bir de içerisine şöyle bir çay kaşığı kadar da tuz atacaksınız. O da lezzetini vermiş olacak harcımızın. Evet, kıvamı böyle olacak. Bakın biraz yoğun geldiği için şimdi açacağım. Yarım bardak daha çay bardağıyla su ekliyorum. Harcınızı çok yapabilirsiniz çünkü yufkanın ıslanması lazım. Yufka ıslansın ki o çıtırlığı verebilsin. Kesinlikle böyle azıcık azıcık bu harcı kullanmayın yufkanızın arasına sürerken. Şimdi açtım yufkamı. Yarısına döküyorum harcı, diğer yarısını üstüne kapatacağım. Burada hemen ilk yaparken birazcık gözüme harç az geldi. Sanki az dökmüşüm gibi geldi. O yüzden kapattıktan sonra tekrar açıp içerisine biraz daha ekledim. Siz böyle 3 kaşık 4 kaşık falan dökerseniz güzel olur. Tabii çok da sulu sulu yapıp sarmanızı engellemesine de izin vermeyin. Güzelce fırçayla yediriyorum ve diğer yarısını üstüne kapatacağım. Zaten yufkadan börek yaptığımız için birçok kişi yapmıştır, biliyorsunuz nasıl yapılacağını. Sigara böreği yapar gibi, fakat ikiye katlamış oluyoruz. Bir de buraları sürdükten sonra bunları dilimleyip üst üste alıyorum. Harcın içini yerleştirdikten sonra da tekrardan, yani bu iç harcını peynirden, lor peyniri ve beyaz peyniri karıştırarak yaptım. İç harcını ekledikten sonra da şimdi sararken buraya yine o sıvı karışımdan, sıvı harçtan içerisine ekliyorum.
Çok lezzetli yapıyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Tüm yiyenler böreğin tarifini bana soruyorlar. Çok beğeniyorlar yani yerken. Çıtır çıtır oluyor. Yalnız o çıtırlığını size gösteremeyeceğim. Orayı çekmeyi unutmuşuz. Evet, bu şekilde peynirimden alıyorum. Peyniri ekledikten sonra sararken bir de içerisine fırçayla sürüyorum. Daha böyle ıslak ıslak olmasını sağlıyorum. Çok güzel bir harç. Lezzetini çok artırıyor. Eminim memnun kalacaksınız. Yorumlarınızı bekliyorum alta. Deneyenlerden, yapanlardan.
Peynirli harçla yaptım. Siz isterseniz patatesli ve kıymalı harçlı da yapabilirsiniz. 200 derecede fırında üstü kızarana kadar pişireceğiz.
Tüm yufkalarımı bu şekilde yapıp sardım. Üzerine de bunun da püf noktasını vereyim. Yumurta sarısı artı bir çay kaşığı veya çay kaşığından fazla pudra şekeri eklerseniz üstünün çok güzel kızarmasını sağlıyor. Böyle oldu böreklerim. Harika oldu. Çıtırlığını da yapıp deneyip görmenizi istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.